İsmail abiyle konuştum. Yılmaz sen bir kere bu adamdan bir uzak dur. Hatta sen başka bir araç bul.
Hatta ve hatta bence sen başka bir araç bul.
Vallahi gençler, bence sizin de başka bir araç bulmanız gerekiyor. Durum çok karışık.
Ana!
Anam! Lan araba! Lan kamyon nerede? Kamyonumuzu çalmışlar! Sünnetçiyi çalmışlar Çeto.
Tüplerimi çalmışlar Çeto.
Çeto bir şey yap.
Yap bir şey Çeto.
Çeto bak böyle.
Çeto.
Çeto.
Çeto hey.
Hacılar bir sakin olun. Kimseye haber vermeyin. Paniklemesinler. Halledecek.
Ulan geçtim sünneti dağın başında kaldık. Biz nasıl geri döneceğiz?
Bize ne yaptılarsa aynısını yapacak. Araba çalıp tüp kamyonun peşine düşecek. En sevdiğim.
Çocuklarımı çaldılar. Kesin yine midye isteyecekler. Kamyon nerede?
Ulan şirketi soymak için bilgi toplayayım diye işe girdim. 8 sene çalıştım. Müdür yardımcılığına kadar yükseldim. Az kalsın kariyer yapıyordum. Tam şirketi soyacağım. Tüpçü çıktı lan karşıma.
Ya abi biz polislerin elinden kurtulduğumuzda niye kaçıp gitmedik abi buralardan ya? Neden ele geçirdik abi biz bu tüpçü kamyonunu? Bu adam kim? Niye dövdüler abi bunu? Yok abi uyandıramıyorum ben bu adamı ya.
Lan jandarma! Jandarma! Panik yapmayın lan jandarma!
Ne? Lan davalarım var benim, kaçıyordum ben ne güzel.
Aha uyandı lan.
Dur, durdur arabayı. Arabayı durdur. Durdur lan, dur.
Dayı, dayı sen neyi tutup tutup çekiyorsun ya?
El freni değilmiş lan o.
Değil dayı değil. Ama onur oldum yani. O yüzden bir terslik çıkarmayacağım. Sen de azıcık tut kendini ya.
Tut kendini ne lan? Doğru konuş.
Bu araba boş.
Abi bu jandarma arabası falan değil ya. Rengi benziyor sadece.
Lan ne yapıyorsunuz siz birader?
Asıl siz ne yapıyorsunuz lan? Fermuarları çeke çeke geldiniz.
İşe dük.
Yalnız bak benim içim fesat ha. O kadar şey geldi aklıma, işemiş olabilecekleri hiç gelmedi.
Acayip rahatladım. Oh ben de bir çevireyim.
Jandarma arabası gibi geldiydi bize.
Nasıl bir renk seçtiyse babam. Herkes ilk görüşte jandarma arabası sanıyor. Araba tozlanınca da köyün çocukları hep jandarma yazıyorlar üstüne.
İleriden aynı gerçek gibi.
Evet. Şu koşan arkadaş sizden değil müydü?
Hangi arkadaş? Lan! Herif kaçmış, atlayın! Lan geri vites yok arabanın, ne biçim araba lan bu? İnin lan, yakalayın herifi! İnin!
Hedefimiz geldi.
Çok korkuyorum Yılmaz.
Korkacak bir şey yok Çeto. Fikret abi koş. Oyala sen pompacıyı. Adres falan sor. Ben arabaya düz kontak yaptıracağım.
Fikret abiye de macera olsun diyen hesabı. Şuna bak nasıl gidiyor ya. İnsan bir sorar. Nasıl vereyim de.
Fulle sen. Ben fişi alayım. Bir şey soracağım. Tuvalet nerede?
Arka tarafta abi.
Aferin. Gel hele gel gel gel. Tut.
Buraya nasıl giderim ya?
Böyle dümdük.
Bu kadar mı lan? Ne bileyim bir tarif et.
Yok abi, merkeze bağlı bir koy zaten. Hemen bulun.
Hakkını helal et, gönül meselesi mecburudur.
Ne?
Çeto. Hadi oğlum takip et. Takip et. Geç geç. Devam et. Devam et. Lan nereye yaptın lan düz kontağı?
Anahtarı arabada bırakmış keriz. Düz kontak yapmadık ki. Zaten immobiliziyer bu araba. Düz kontak olmaz. Anahtar üstünde olmasa sıçmıştık. Ama olsun. Plan takır takır işledi.
Abi vallahi nasıl oldu hiç anlamadım. Biri beni lafa tuttu, diğerleri arabayı çaldı.
Sen depoyu doldurdun mu?
Yok abi.
Deposu boş arabayı mı çaldılar?
Öyle mi?
Senin ben planına takır takır sığdırayım Yılmaz. Madem bir plan yapıyorsun tam yap koç.
Her şeyi ben mi yapacağım lan? Planı ben yaptım. Arabayı ben çaldım. Çetin Bey de bir zahmet benzin göstergesine baksaydı. Bana ne atıyor suçu?
Lan! Lan ne yapıyorsunuz lan? Ne içtiniz lan siz? Arabayı iterek park etmiş arabaya nasıl vurdunuz lan?
Aha tüpü tuttuk. Kardeş. Lütfen biraz sakin olalım. Seleme. Aynı koyun çocuğu. Salim abi.
Salim kim lan?
Ne diyor bu ya? Oğlum o öyle bir şey değil lan. Tecrübe gerektiren bir ilim.
Salim mi dedim? Allah Allah. Selim abi. O zaman Selim abi nasılsın?
Lan Çeto beceremiyorsun oğlum. Gel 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 gel. Gel. Salim, Selim, Selime, Selma. Tanımadınız mı ya? Selma yengenin kocası bu.
Karımı nereden tanıyorsunuz lan siz? He?
2 dakika susaydın bir iki vurup bırakırdı. Avradını neye karıştırıyorsun? Kardeş. Gitmiyor lan bu. İçilmiyor de. Çeto. Emaneti ver.
Emanet ulan.
Uzatma. Ver şu emaneti.
Ver ver.
Vallahi bende bir tane emanet var canım. Onu da vakti geldiğinde veririm Rabbime.
Anlamıyor. Anlamıyor.
Anlamaz normal. Bunda Alzheimer başlangıcı var Yılmaz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sarılacak gel.
Adam bizi levyeyle terbiye edecek Fikret abi.
Ulan ben sizin var ya. Ulan... Çok özür dilerim efendim.
O zaman ben şu tüpü alayım üzerime zimmetli. Ceketi de alayım. O zaman gençler topu. Şimdi ne yapacağız lan? Ha bir bu eksikti. Polis arabası çalmak ne demek lan?